Arkadaşlar tekrar merhabalar. Bugün güçlü parolalar ve parola yöneticilerini konuşacağız. Ee, daha önceki slaytımızda bahsettiğimiz gibi. Şimdi güçlü parolalar üç kısımda ben bunu e, ayırdım arkadaşlar. Güçlü parolalar, parola yöneticileri ve parola güvenliği ipuçları. Şimdi güçlü parola dediğimiz olayı bir önceki giriş tanıtımında da ve SiberHijyen kısmında da biraz bahsettim. Ee, en az on iki karakter uzunluğunda büyük harf, küçük harf, e, rakam ve özel karakter içeren bir parola güvenli bir paroladır arkadaşlar. E, her hesap için ayrı bir e, parola kullanmak önemlidir. E, böylece hesabımızın e, güvenliği ihlal edilirse diğer hesaplarımız bundan etkilenmez. Aynı şifreyi kullanırsak e, tahmin edilebilir oluyor dolayısıyla. E, burada şöyle bir argüman oluyor insanlarda arkadaşlar. Geri dönüş hep bu şekilde oluyor. Şimdi bu on iki karakterli parolayı yaptık. Tamam. Büyük, küçük harf, rakam, özel karakter ama bunu akılda tutmak mümkün değil. Her hesap ayrı, her hesap için ayrıca. E, bunun için de parola yöneticileri var arkadaşlar. Mesela ben KeePass denen bir parola uygulaması kullanıyorum. Gördüğünüz gibi Database KeePass. Burada benim bütün şahsi ve iş şifrelerim kayıtlı. Buradan ayrıca parola da üretebiliyorsunuz. E, parola yöneticisi dediğimiz olay da bu. Yani bütün şifrelerinizi oluşturup buraya kaydını bir kere yaptığınız zaman e, güzel bir şekilde şifrelerinizi yönetmiş oluyorsunuz. E, parola yöneticileri tüm parolalarınızı güvenli bir şekilde saklamanıza yardımcı olan bir uygulama dediğim gibi. E, güçlü bir parola oluşturmanıza ve tüm hesaplarınız için farklı parolalar kullanmanıza yardımcı olur bu programlar. E, parola yöneticisi şifrenizi de güvenli bir şekilde saklayarak sizden başka kimsenin erişmemesini sağlıyor arkadaşlar. E, parola güvenliği ipuçları da e, ben bütün e, şeylerimde, hesaplarımda e, two factor kullanıyorum arkadaşlar ve size bunu öneriyorum. Çünkü two factor e, gizli tutup e, nasıl söyleyeyim, sizin parolanızı bilse bile altı haneli kodu girmediği sürece e, sizin hesabınız güvende kalıyor. Şimdi bir öncelikle parolarımızı gizli tutuyoruz arkadaşlar. Kimseyle paylaşmıyoruz. E, ayrıca parolanızı düzenli olarak değiştiriyoruz. Bunun için bir periyot belirleyin kendinize. Mesela benim periyodum üç ay arkadaşlar. Ben üç ayda bir bütün hesaplarımın parolalarını değiştiririm. Ve parola yöneticime kaydederim. E, düzenli olarak değiştirin ve kullanmadığınız hesaplar için parolanızı kaldırın. Ya da direkt kullanmadığınız hesabı kaldırın arkadaşlar. Mesela bir Gmail hesabınız var ama kullanmıyorsunuz. Bu Gmail hesabınızı silin. Google hesabından silin arkadaşlar. Ee, daha önce de bahsettiğim gibi two factor'dan bahsetmiştik. İki faktörlü kimlik doğrulama arkadaşlar. Ee, kullanmakta hesabınıza ek bir güvenlik katmanı eklemenize yardımcı oluyor. Dediğim gibi parolanızı ele geçirse bile biri e, sizin şifrenizi girdikten sonra size bir altı haneli kod istiyor.
Bu altı haneli kod da sizin telefonunuza geliyor. Authentication uygulamasına geliyor. Bunun farklı uygulamaları var. Microsoft Authentication var, Google Authentication var. Artık hangisi sizin e, işinize geliyorsa onu kullanabilirsiniz. E, dediğim gibi bu da ek bir güvenlik katmanı oluşturuyor. Yani şifrenizi bilse bile telefonunuz o kişinin elinde değilse, o altı haneli kodu göremiyorsa hesabınıza giriş yapamıyor arkadaşlar. Buradaki olay, asıl olay bu. Ee, şimdi bir dahaki dersimiz güvenli internet kullanımı olacak. O dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi